Beş maymun deneyini duydunuz mu hiç? Yıllar önce bir deney yapılıyor. Ve 5 maymun bir kafesin içine konuluyor. Kafesin içinde bir adet merdiven ve merdivenin üstünde bir muz var. Maymunlardan herhangi biri bu muzu almak için bir hamle yaptığında deneyciler tarafından tüm maymunlara tazyikli su sıkılıyor. Bir süre sonra tabii ki hiçbir maymun artık bu muzu almaya cesaret gösteremiyor. Sonrasında 5 maymundan bir tanesi dışarıya alınıp olaydan habersiz yeni bir maymun kafese konuluyor. Bu yeni maymun tabii ki olaydan habersiz olduğu için doğrudan muzu almak için hemen hamle yapıyor. Fakat diğer 4 maymunun saldırısına uğruyor. Sonrasında bu da vazgeçiyor. Yine kafese yeni bir maymun daha alınıp 4 maymundan bir tanesi dışarıya çıkartılıyor. Bu yeni maymun da muzu almak için hamle yapıyor. Bir önceki yeni maymun da dahil diğer maymunların saldırısına uğruyor ve o da vazgeçiyor. Nitekim tüm maymunlar değiştirildiğinde artık hiçbiri tazyikli su yememiş olmasına karşın bu muzu almaya cesaret edemiyor. Olayın aslında maymunlarla hiçbir alakası yok. Bunun adı öğrenilmiş çaresizlik. Ve ne yazık ki toplum olarak bizler binlerce öğrenilmiş çaresizlikle doluyuz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.